Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenler göğü deler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Evet arkadaşlar, bu videoda Ahmet Kaya'nın Kendine İyi Bak isimli şarkısını arpejle çaldım size. Şimdi nasıl çaldığımı öğretmeye çalışacağım. Önce şarkıyla ilgili bilgi vereyim arkadaşlar. Şarkının ölçüsü 4 dörtlük. Arpeji pima mima. Yani ben pima mima yaptım arpejini. Başka arpejle çalınabilir mi? Çalınabilir tabi. Bu zevke kalmış. Arkadaşlar şarkıyı ben La minör dizisinde çaldım. Niye La minör dizisinde çaldım? Akorlar kolay yerlerde olsun, rahat çalabilirsiniz diye La minör dizisini seçtim. Başka dizilerde çalınabilir mi? Çalınabilir. Mi'de çalınabilir, Fa'da çalınabilir, Sol'de çalınabilir, La'da çalınabilir, Re'de çalınabilir. Şarkı birçok dizide çalınabilir. Şimdi kaç akor kullandım? 5 tane akor kullandım arkadaşlar. Bu akorlarımız Re minör, DM, La minör, AM, Mi majör, E, Sol majör, G, Do majör, C. 5 tane akor kullandım arkadaşlar.
Nasıl çaldım şarkıyı? Arkadaşlar şarkıyı re minörle introsuna başladım. İki tur intro yaptım. Neler yaptım introda? Re minörü tuttum. Burada bir ölçü pima mima yaptım arkadaşlar. Sonra la minöre geldim. P, I, M, A, M, I, M, A yaptım. Sonra mi majöre geldim. Yine aynısını yaptım. La minöre geldim. Pima mima. Dikkat ederseniz hep birer ölçü birer ölçü yapıyorum. Re minöre geldim. La minöre geldim. Mi majöre geldim. La minöre geldim. Evet, birer ölçü pima mima yaptım. Intromu bitirdim. Şimdi şarkıyı söyleme kısmına geçtim. Söz kısmına, şan kısmına. Re minöre geldim arkadaşlar. Re minörle başlıyorum söylemeye. Yan yana geçen gece dedim. Bakın yan yana geçen gece dedim. Arpejim bitti. 8 vuruşum bitti. Bir ölçüm. Sonra la minöre geldim. Ler hecesini la minöre bıraktım arkadaşlar. Ler unutulup gider mi dedim. Daha sonra sol majöre geldim arkadaşlar. Sol majörde acılar birden biter dedim. Mi hecesini do majöre bıraktım arkadaşlar. Mi hecesini do majöre bıraktım. Mi yaptım. Ondan sonra re minöre geldim tekrar. Bir bebek özleminde dedim. Bir ölçü pima mimayla bir bebek özleminde yaptım burada. La minöre geldim. Seni aramak var ya dedim. Sonra mi majöre geldim. Bu hep böyle böyle gider dedim. Bakın mi hecesini kestim burada. La minöre geldim. Mi yaptım. Sonra tekrar burayı bir daha yaptım. Bir bebek özleminde kısmını. Bir bebek özleminde. La minöre geldim. Seni aramak var ya. Mi majöre geldim. Bu hep böyle böyle gider. La minöre geldim. Mi. Sonra re minöre tekrar döndüm. Suya hasret çöllerde dedim. La minöre geldim. Beyaz güller biter mi yaptım. Sol majöre geldim. Dikenler göğü deler dedim. Mi do majöre bıraktım. Mi Re minöre geldim. Bir menekşe kokusunda yaptım. La minöre geldim. Seni aramak var ya yaptım. Mi majöre geldim. Bu hep böyle böyle gider dedim. La minöre geçtim. Mi'yi buraya bıraktım. Gider mi hecesini buraya bıraktım. Mi. Bir daha tekrar ettim burayı. Re minöre geldim. Bir menekşe kokusunda. La minöre geldim. Seni aramak var ya. Mi majöre geldim. Bu hep böyle böyle gider dedim. La minöre geçtim. Mi yaptım. Sonra nakarat kısmına geldim. Re minöre. Kendine iyi bak dedim burada bir ölçü. La minöre geldim. Beni düşünme yaptım. Mi majöre geldim. Su akar yatağını bu dedim. La minöre geldim. Lur. Dikkat edin, lur hecesini la minöre bıraktım. Tekrar re minöre geldim. Kendine iyi bak yaptım. La minöre geldim. Beni düşünme dedim. Sonra mi majöre geldim. Su akar yatağını bu dedim. La minöre geldim. Lur yaptım. Sonra tekrar kendine iyi bak yaptım. Beni düşünme yaptım la minörde. Sonra mi majöre geldim. Su akar yatağını bu dedim. La minöre geldim. Lur yaptım. Bir daha re minöre geldim. Kendine iyi bak dedim. La minöre geldim. Beni düşünme yaptım. Mi majöre geldim. Su akar yatağını bu dedim. Sonra la minöre geldim. Lur yaptım. Şarkının birinci bölümünü, birinci kısmını bitirdim bölümünü. Arkadaşlar ikinci bölümü de şarkının tekrar yine introya dönüyor. Başa dönüyor introya. Müzikler, akorlar hepsi aynı. Sadece ikinci bölümde şarkının sözleri değişiyor. İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız biter mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur şeklinde devam ediyor. Ben sesim güzel olmadığı için şarkının iki bölümünü birden çalmak istemiyorum. Yani.